Hazreti Ali bin Ebu Talib, miladi beş yüz doksan dokuz yılında Mekke'de dünyaya geldi. Doğumu tarihe bir mucize olarak geçti. Annesi Fatıma bint Esed, sancıları başladığında Kabe'yi tavaf ediyordu. O anda Allah'ın izniyle Kabe'nin duvarı yarıldı ve Fatıma içeri girdi. Burada Allah'ın evinde Hazreti Ali'yi dünyaya getirdi. Hazreti Ali, Kabe'nin içinde doğan tek insan olarak tarihe geçti. Bu olay onun Allah katındaki özel konumunun bir işaretiydi. Babası Ebu Talib, Haşimoğullarının liderlerinden Mekke'nin saygın bir şahsiyetiydi. Ebu Talib, Peygamber Efendimiz'i küçük yaşta yetim kaldığında himaye eden, koruyup kollayan kişi olmuştu. Bu nedenle Peygamber Efendimiz ile Hazreti Ali arasında manevi bir kardeşlik bağı oluştu. Annesi Fatıma bint Esed, Peygamberimize annelik yapmış, onu sevgiyle büyütmüştü. Böyle bir ailede yetişen Hazreti Ali, küçük yaşlardan itibaren ahlak, tevazu ve merhametle yoğrulmuş bir çocuktu. O dönemde Mekke'de ekonomik sıkıntılar artmıştı. Ebu Talib'in geniş ailesini geçindirmekte zorlandığını gören Peygamber Efendimiz ona destek olmak istedi. Amcası Abbas ile birlikte Ebu Talib'in çocuklarının bakımını üstlendiler. Bu vesileyle Hazreti Ali Peygamberimizin evine taşındı. O günden itibaren Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'yi kendi çocuğu gibi büyüttü, ona ahlaki ve manevi eğitim verdi. Küçük yaşlardan itibaren Hazreti Ali, Peygamberimizin ibadetlerini, dualarını ve ahlakını örnek aldı. Onun yanında büyümek, ileride oynayacağı büyük rolün temellerini attı. Vahyin gelişiyle birlikte Mekke'nin karanlığını İslam'ın nuru aydınlatmaya başladı. Peygamber Efendimiz ilk vahyi aldıktan sonra İslam'ı yakın çevresine tebliğ etmeye başladı. Hazreti Ali o sırada on yaşında bir çocuktu. Bir gün Peygamber Efendimiz ve Hazreti Hatice'yi birlikte namaz kılarken gördü ve bu nedir diye sordu. Peygamberimiz ona Allah'ın varlığını, birliğini ve putlara tapmanın yanlışlığını anlattı. Hazreti Ali bu tebliğ karşısında hiç tereddüt etmeden beni yaratana neden inanmayayım diyerek İslam'ı kabul etti. O, İslam'ı kabul eden ilk çocuk ve ilk erkeklerden biri oldu. Bu, onun saf imanının ve Peygamber Efendimiz'e olan bağlılığının bir göstergesiydi. Peygamber Efendimiz, insanları İslam'a davet ettiğinde Darül Erkam'da toplanan Müslümanlar arasında Hazreti Ali de vardı. Müşriklerin baskılarına rağmen o cesaretle Peygamber Efendimizin yanında yer aldı ve imanını asla gizlemedi. Mekke'de İslam'ın yayılması müşriklerin öfkesini artırmıştı. Müslümanlara karşı baskılar, işkenceler ve ambargolar giderek artıyordu.
Hazreti Ali bu zor günlerde Peygamberimizin en yakınında olan isimlerden biri oldu. Ona yapılan her saldırıya karşı durur, cesaretiyle düşmanlarına korku salardı. Henüz genç yaşında göstermiş olduğu bu cesaret, Müslümanların moral kaynağı oluyordu. Hicret gecesi Hazreti Ali'nin hayatında ve İslam tarihinde önemli bir dönüm noktası oldu. Müşrikler, Peygamber Efendimiz'i öldürmek için evini kuşatmışlardı. Peygamberimiz, dikkatleri dağıtmak ve güvenle Medine'ye hicret edebilmek için Hazreti Ali'den kendi yatağına yatmasını istedi. Hazreti Ali bu tehlikeli görevi hiç tereddüt etmeden kabul etti. Ölümle burun buruna olduğunu bilmesine rağmen büyük bir huzur ve imanla Peygamberimizin yerine uzandı. O gece Allah'a olan teslimiyeti ve Resulullah'a olan sevgisi onun imanının ne kadar güçlü olduğunu gösterdi. Müşrikler sabah yatağı açtıklarında karşılarında Hazreti Ali'yi bulunca şaşkına döndüler. Bu olay Hazreti Ali'nin cesaretinin ve fedakarlığının en büyük göstergelerinden biri olarak tarihe geçti. Hazreti Ali, Peygamber Efendimizin Medine'ye hicretinden sonra İslam toplumunun temel taşlarından biri oldu. Medine, Müslümanların yeni yuvası olmuştu. Burada Peygamber Efendimiz, muhacirlerle Ensar arasında kardeşlik bağını kurarken Hazreti Ali'yi kendisine kardeş ilan etti ve ona şöyle buyurdu: "Sen dünyada ve ahirette benim kardeşimsin." Bu söz aralarındaki sevgi ve bağlılığın ne kadar derin olduğunu gösteriyordu. Hazreti Ali, Resulullah'a canından çok bağlıydı ve bu bağlılığı hayatı boyunca her anında ispatlamıştı. Medine'de geçen bu yıllar İslam'ın yükseliş dönemiydi. Ancak bu dönemde müşriklerin ve Yahudi kabilelerinin saldırıları da devam ediyordu. Hazreti Ali her savaşta ön saflarda yer aldı ve İslam ordusunun en güçlü kılıcı oldu. Hicretin ikinci yılında gerçekleşen Bedir Savaşı, İslam'ın ilk büyük zaferiydi. Müslümanlar sayıca az olmalarına rağmen imanlarıyla savaşı kazandılar. Hazreti Ali, savaşta müşriklerin en güçlü savaşçılarına karşı teke tek mücadele ederek büyük zaferler kazandı. Onun cesareti ve yeteneği Müslümanların moralini yükseltti. Bedir Savaşı'nda düşmana korku salan Hazreti Ali, Resulullah'ın sancağını taşıdı ve birçok müşriki etkisiz hale getirdi. Uhud'da Müslümanlar başlangıçta üstün gelmiş, ancak okçuların yerlerini terk etmesiyle savaşın seyri değişmişti. Düşman ordusu Peygamber Efendimiz'e saldırdığında Hazreti Ali adeta bir kale gibi onun etrafında durdu.
Peygamberimizi korumak için kendi bedenini siper etti, aldığı yaralara rağmen bir an bile geri çekilmedi. Hazreti Ali'nin cesareti, o zor günlerde İslam ordusunun toparlanmasını sağladı. Hendek Savaşı, Müslümanların Medine'yi savunmak için hendekler kazdığı kritik bir mücadeleydi. Arap Yarımadası'nın en güçlü savaşçılarından biri olan Amr bin Abdüved, hendekten atlayarak Müslümanlara meydan okudu. Onun karşısına çıkmaya kimse cesaret edemiyordu. Peygamber Efendimiz, kim Amr'ın karşısına çıkacak diye sorunca Hazreti Ali hemen ayağa kalktı ve ben çıkarım ya Resulallah dedi. Peygamberimiz ona izin verince Hazreti Ali cesaretle meydana çıktı. Amr bin Abdüved onu küçümseyerek dalga geçince Hazreti Ali, ben küçüklüğümde bile Allah'ın birliğini kabul ettim. Allah'ın dinine düşman olanlara karşı savaşırım diyerek ona meydan okudu. Tek hamlede Amr'ı yere serdi ve İslam ordusunun zaferini sağladı. Hayber Kalesi, Yahudi kabilelerinin güçlü bir kalesiydi. Müslümanlar kaleyi kuşatmış ancak zorlu savunmayı kıramamışlardı. Peygamber Efendimiz, sancağı yarın öyle birine vereceğim ki Allah ve Resulü onu sever, o da Allah ve Resulünü sever buyurdu. Ertesi gün sancak Hazreti Ali'ye verildi. Hazreti Ali, Allah'a olan teslimiyetiyle kaleye doğru ilerledi. Kale kapısını yerinden sökerek kalkan gibi kullandı ve Müslümanlara zafer yolunu açtı. Bu olay onun gücünü ve imanını bir kez daha gösterdi. Hazreti Ali yalnızca bir savaşçı değil, aynı zamanda ilmin kapısı, hikmetin ve adaletin temsilcisiydi. Peygamber Efendimiz onun hakkında, ben ilmin şehriyim, Ali de kapısıdır buyurmuştur. Hazreti Ali, Kur'an'ın hükümlerini çok iyi bilir, ayetleri derinlemesine tefsir ederdi. Ayrıca sahabeler arasında fıkıh ve hadis ilimlerinde de söz sahibiydi. Onun adaleti, verdiği kararlar ve nasihatleri Müslümanlar için yol gösterici olmuştur. Bir gün Hazreti Ali'ye soruldu. İlim mi daha değerlidir, mal mı? Hazreti Ali şöyle cevap verdi. İlim, maldan daha iyidir. İlim seni korur ama malı sen korursun. Mal harcandıkça tükenir, ilim ise paylaştıkça çoğalır. Mal sahibine düşman kazandırır, ilim ise dost kazandırır. Hazreti Ali'nin bu sözleri onun bilge kişiliğini ve ilme verdiği önemi göstermektedir.
Peygamber Efendimizin vefatı Müslümanlar için büyük bir hüzün kaynağı olmuştu. Hazreti Ali, Peygamberimizin cenazesini bizzat yıkayıp defnetti. Bu zor günlerde Müslümanlar arasında halifelik meselesi ortaya çıktı. Hazreti Ali, Müslümanların birliğini korumak adına sessiz kaldı ve Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'ın halifelik dönemlerinde onları destekledi. Hazreti Osman'ın şehadetinden sonra Müslümanlar Hazreti Ali'yi halife olarak seçtiler. Ancak bu dönemde İslam dünyasında fitneler büyümüş, iç savaşlar başlamıştı. Cemel vakasında ve Sıffin Savaşı'nda Müslümanlar karşı karşıya geldi. Hazreti Ali barışı sağlamak için çok çaba sarf etti. Ancak fitne ateşini söndürmek zordu. altı yüz altmış bir yılında Hazreti Ali Kufe'de sabah namazını kıldırırken haricilerden Abdurrahman bin Mülcem tarafından zehirli bir kılıçla saldırıya uğradı. Aldığı darbe sonucunda yere yığıldı ve şöyle dedi: Kabe'nin Rabbine andolsun, kurtuldum. İki gün sonra yirmi bir Ramazan gecesi ruhunu Allah'a teslim etti. O, dünyada çektiği sıkıntılardan kurtularak Rabbine kavuşmuştu. Hazreti Ali'nin vasiyeti üzerine mezarı gizli tutuldu ve daha sonra Necef'e defnedildi. Hazreti Ali'nin hayatı, cesaret, adalet, ilim ve Allah'a bağlılığın en güzel örneğidir. Onun savaş meydanındaki kahramanlığı, ilim meclislerindeki bilgelik dolu sözleri ve yönetimdeki adaleti, Müslümanlar için kıyamete kadar bir rehber olacaktır. Onun hayatı, hakikati arayanların yolunu aydınlatan bir ışıktır. Adalet mülkün temelidir diyen Hazreti Ali, zulme boyun eğmeyenlerin, hak uğruna mücadele edenlerin sembolü olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilir, destek için yorum yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.